Küçük alametlerin çoğu çıktı. Zinanın çoğalması çoğaldı mı? Çoğaldı. Bazı erkeklerin bayanlara, bazı bayanların erkeklere kendini benzetmesi, bazıları peygamberliği iddia edecek, bazı dağların yerlerinden kalkması, depremlerin, afetlerin çoğalması hasıl oldu mu? Oldu. Bilinmeyen hastalıkların çoğalması çoğaldı mı? Çoğaldı. Alimler azalacak ve ilmi iddia eden fitneciler çoğalacak. Oldu mu? Oldu. Küçük alametlerden birkaç alamet kaldı. Onlardan sonra büyük alametler ortaya çıkacak ve bu zaman şu anda çok hızlı bir şekilde değişmekte. Kıyamete neyi hazırladı?